Merhaba, ben Neva.
Ben de Feyza.
Bugün sizlere bir muşmula bitkisinin beyin kanseri hatları U87 ve T98 üzerindeki antikanser aktivitelerini incelediğimiz projemizi anlatacağız. Muşmula meyvelerinin çekirdeklerini ayırdık öncelikle. 170 gramlık muşmula meyvesini tarttık ve daha sonrasında 500 mililitrelik erken içerisine aldık. Üzerine 250 mililitre %70'lik etanol çözeltisi ekledik ve manyetik karıştırıcı üzerinde 40 derece sıcaklıkta 3 saat ekstre ettik. Ekstrasyon işlemi sonunda ekstre süzülmüş ve çözücüsü Ekstrasyon işlemi sonunda ekstre süzülmüş ve çözücüsü rotovaporda 40 derecede 120 RPM'de uçurulmuştur. Yoğunlaştırma işleminden sonra 12,37 gram ekstre elde edilmiştir. Elde edilen ekstraksiyonları in vitro ortamlarda T98 ve U87 hücre hatları üzerinde denenmiştir.
İki hücre hatları için ise 24 saatte yapılan MTT testleri yeterince anlamlı bulunamamıştır. 48 saatlik MTT sonuçlarına göre ise 0,1 mikrogram bölü mililitre ve 1 mikrogram bölü mililitre ekstrasyon eklenilen grup kontrol grubuna göre %20-25 arasında bir düşüş seyretmiştir. 10 mikrogram bölü mililitre ve 100 mikrogram bölü mililitre ve 1000 mikrogram bölü mililitre ekstraksiyonlarda kontrol grubuna oranla yaklaşık %35-%40 arasında bir azalış görülmüştür. T98 hücre hattı üzerinden yapılan 24 saatlik MTT test sonuçlarına göre tüm gruplar kontrol grubuna oranla yaklaşık %15-%20 oranında bir azalma göstermiştir. 48 saatlik MTT sonuçları kontrol grubuna göre 0,1 mikrogram bölü mililitre, 1 mikrogram bölü mililitre ve 10 mikrogram bölü mililitre ekstrasyon eklediğimiz gruplarda yine %15-20 civarında azalış görülmüştür. 100 mikrogram bölü mililitre için ise kontrol grubu ile kıyaslayınca %20'nin biraz altında düşüş seyretmiştir ve bu anlamlı bulunamamıştır.
Bu nedenle TAS ve TOS testlerinde 48 saatlik gruplar baz alınmıştır. U87 için TAS ve TOS testleri baz alındığında en anlamlı bulgular 1 mikrogram bölü mililitre ekstrakt eklediğimiz grupta elde edilmiştir. T98 için TAS ve TOS testleri baz alındığında en anlamlı bulgular 1 mikrogram bölü mililitre ekstrakt eklediğimiz grupta elde edilmiştir. Muşmula meyvesinin atıklarını değerlendirmek amacıyla yaptığımız 100 gram katı sabunda.
Sizinle. Tamam, tekrardan.
Ayrıca atıkları değerlendirme kapsamında muşmula meyvesinin atıklarından 100 gram katı sabun yaptık.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.